Herkesin bir zayıf noktası vardır Maraşlı. Seninki ne?
Zayıf noktan varsa bu mesleği yapamazsın.
Hangi mesleği?
Askerliği.
Sonuçta hepimiz insanız.
Elbette. O yüzden sevebilirsin. Özleyebilirsin. Ağlayabilirsin. Ama bunlar senin zayıf olduğunu göstermez. Bunlar sadece aynaya baktığında sana insan olduğunu hatırlatan duygular.
Yani Zeliş senin zayıf noktan değil, öyle mi?
Bir soru sorduk sana.
Zeliş benim canım.
Onu biliyoruz. O yüzden buradasın zaten.
Zeliş senin zayıf noktan mı Maraşlı?
Zeliş benim kızım.
Zeliş senin zayıf noktan mı Maraşlı?
Bakın Zeliş'e bir şey olursa...
Yaşayamaz mısın? Ne yaparsın? Yakıp yıkar mısın ortalığı? Zeliş senin zayıf...
Herkesin bir zayıf noktası vardır. Eğer sevdiklerin zarar görmemişse, sevdiklerinin zarar görmesinden korkmadıysan, herkesin bir zayıf noktası vardır bayan. Ben hariç.
Bu itirafını kaydediyorum.
Hay hay. Nasıl isterseniz.
O zaman Zeliş'ten bahset bize. Mesela o doğduğu zaman ne hissetmiştin?
Şırnak'ta dağdaydık. 3 gündür yürüyorduk. 3 gündür yürüyorduk. Feci bir diş ağrısı çekiyordum. Feci bir diş ağrısı çekiyordum. Yürürken dayanamayıp bir kayanın dibine sindik. Sağ olsun ekipten bir sıhhiyeci arkadaş eski bir penseyle çürük dişimi söktü. O dişi kökünden sökerken gıkım bile çıkmadı. Çıkan bütün kanı yutmak zorunda kaldım mecbur. Ama o geceyi hiç unutmuyorum. Çünkü o gece Zeliş'imin doğum haberini aldım. İyi ki doğdun Zeliş. İyi ki doğdun benim güzel kızım. Kucağında yeni doğmuş bir nefes olduğunda ve o nefes senden bir parça olduğunda bütün ağrılarım bitiyor. O gün, o vakit ondan başka bir şey önemsemiyorsun.
Zeliş senin zayıf noktan mı Maraşlı?